iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu. Giriş. Kanunun Şümulü. Madde bir. Bu kanun hükümleri ikinci maddede yazılı olanlar dışında, genel bütçeye giren vergi, resim ve harçlar ile il özel idarelerine ve belediyelere ait vergi, resim ve harçlar hakkında uygulanır. Yukarıda yazılı vergi, resim ve harçlara bağlı olan vergi, resim ve zamlar da bu kanuna tabidir. Bu kanunun hükümleri kaldırılan vergi, resim ve harçlar hakkında da uygulanır. Gümrük ve tekel vergileri. Madde iki. Gümrük idareleri tarafından alınan vergi ve resimler bu kanuna tabi değildir. Bu vergi ve resimlerle ilgili olarak yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ve dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu'nun iki yüz kırk iki N C I maddesi hükümleri uygulanır. Vergi kanunlarının uygulanması ve ispat. Madde üç. A. Vergi kanunlarının uygulanması. Bu kanunda kullanılan vergi kanunu tabiri işbu kanun ile bu kanun hükümlerine tabi vergi, resim ve harç kanunlarını ifade eder. Vergi kanunları lafzı ve ruhu ile hüküm ifade eder. Lafzın açık olmadığı hallerde vergi kanunlarının hükümleri, konuluşundaki maksat, hükümlerin kanunun yapısındaki yeri ve diğer maddelerle olan bağlantısı göz önünde tutularak uygulanır. B. İspat. Vergilendirmede vergiyi doğuran olay ve bu olaya ilişkin muamelelerin GerçekMahiyeti esastır. Vergiyi doğuran olay ve bu olaya ilişkin muamelelerin GerçekMahiyeti yemin hariç her türlü delille ispatlanabilir. Şu kadar ki, vergiyi doğuran olayla ilgisi tabii ve açık bulunmayan şahit ifadesi ispatlama vasıtası olarak kullanılamaz. İktisadi, ticari ve teknik icaplara uymayan veya olayın özelliğine göre normal ve mutad olmayan bir durumun iddia olunması halinde ispat külfeti bunu iddia eden tarafa aittir.